Bu görüntüler amatör kamerayla 2003 yılında Taksim'de bir stüdyoda çekildi.
Hay!
Ya yavaş, yavaş, yavaş.
Evet. Tamam kızlar, hadi bakın, hadi bakalım.
Sakin hadi.
Hepsi 5 kişi.
Biliyor musun şimdi hareketin başını bilmiyorsun.
Hepsi grubu o zamanlar kuruluş aşamasında ve grup 4 değil 5 kişi.
Ya hadi göster.
Nerede sonra prova durmasın o açıdan.
Ya hadi.
Hadi gösteriyorum.
Sonuçta biz bir grubuz.
Nakarat kısmının başını var.
Tamam.
Bu şekilde yapıyoruz.
Abi o gülle yapamazsın yalnız. Bir şey söyleyeceğim.
Ha?
O gülle olmaz.
Anladın mı?
Ya bizim tarzımıza hiç yakışmıyor böyle şeyler lütfen.
Hayır ya provadayız kızlar, değiştiririm sonra. Ya siz zaten önde takılın, tamam, ben arkadayım ya. Zaten gözükmeyeceğim büyük bir ihtimalle.
Nasıl gözükmüyorsun Allah aşkına?
Gözükürsün sen. Bu kiloyla sen gözükürsün.
Tok evin aç kedisi, aferinin delisi, ben seni nazlatamam.
Bir dakika ya, o başka şeyler yapıyor arkada.
Hayır hayır, ben ritmi kaçırdım bir ara. Ha, bir problem yok. Ritmi kaçırdığım için öyle bir aksam oldu.
50 kere yaptık bunu.
Ya kaçıncı kez yapacağız?
Kızlar özür dilerim, ritmi kaçırdım ya. Ben de insanım değil mi?
Ama bak dansçılar genelde böyle karnını içeri çekerek dans ederler. Bence dene.
Tamam.
Yani bence biraz kilo vermen gerekiyor çünkü altın gününe gider gibi.
Beşinci genç kız hafif kilolu ve biraz iri olduğu için gruptan dışlanıyor
Ya zaten daha 4 ay kızlar kız.
4 ayda kaç kilo?
ve acımasızca aşağılanıyor.
Tok evin aç kedisi, aferinin delisi, ben seni nazlatamam.
Oysa dansları ve sahne performansı oldukça ilginç.
Ay her şeyi ya gene başka yapıyor ya.
Ya ne yapıyorsun?
Hayır, kafayı böyle yapmıyorduk daha evvel.
Ya bir şey söyleyeceğim. Senin yüzünden bu kadar baştan alamayız ya.
Hayır, kafayı böyle yapmıyorduk. Tamam, kafayı böyle yapmıyorduk daha evvel.
Abi sen 4 aya hazırlanamazsın ya.
Yapıyorduk ya. Ya sen tuvalete gidersen, bilmem ne yaparsan, yemek yersen prova aralarında öğrenemezsin tabii ki
Hazırlanamazsın sen.
Ya kızlar biraz anlayış bekliyorum ama ya.
yani.
Biz ne zaman topuklu ayakkabıyla dans ettik?
Hayır ben...
Ne zaman?
Cemre.
Düşecek şimdi.
Cemre, ben kafayı böyle yapıldığını bilmiyordum.
Tipe bak ya, tipe bak, bizim provamıza nasıl gelmiş? Sen ne yapıyorsun ki?
Ya kafayı böyle yapınca benim aklım şaştı diyorum ya. Niye bu kadar üstüme geliyorsunuz?
Ama bizim aklımız şaşmıyor. Seninki niye şaşıyor kardeşim ya?
Ya çünkü siz tamam, ben lavabodayken çalışmışsınız.
Senin ne ayrıcalığın var? Yok öyle lavabo falan.
Gitmeyeceksin o zaman lavaboya falan. Ben hareket gösteririm burada ya. Bir önce.
Ya ben bu kızın bu grupta olmasına dayanamıyorum. Yani çok gülünç bir şey bu. Ben ya ben ya o.
Ya aşk olsun sana, ikimiz de sarışınız diye bu kompleksi yapıyorsun.
Ben gidiyorum bu gruptan.
Ne?
Sen sonradan sarışın oldun.
Evet, hayır, hayır,
Sen sonradan.
Sonradan sarışın oldun, tamam mı?
hayır, sarışınım diye kompleks yapıyorsunuz.
Bakma olmaz olan, sen kendini ısmarla.
Kendini ısmarla.
Bakma olmaz olan, başkasına yuvarla.
Yeter artık ya. Yeter, yeter, yeter.
Tamam.
Sen ne yapıyorsun?
Ya artık tamam bir dakika.
Ortalara falan çıkmalar falan filan böyle. Bu ne yani? Bu ne?
Yasemen.
Yasemin.
Dans benim doğamda var, tamam mı?
Tamam dur Yasemin.
Ay çok belli
Niye
Ya
oluyor.
bilmiyorsun? Hala niye bilmiyorsun?
arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim? Çok sertsiniz.
Tamam üstüne gitme.
Dansta sert olmak gerekiyor yani. Disiplin gerektiren bir şey.
Gidelim ya, 3 senedir.
Hiç yapma bana yani.
Abi bak ağlayacak şimdi ya.
Abi istediğin kadar ağla.
Abi hep aynı numara.
Ağla, ağlarsa ağla yani umurumda değil. Gerçekten umurumda değil.
Aynı numara abi, aynı numara.
Çok sert.
Çok sert, evet.
Peki şey deneyelim mi? Hani iki önde, iki ben de tam ortada olsam.
Gel. Niye? Bir dakika ya, bir dakika.
Abi gelsin görsün.
Niye ortada?
Tamam sen ortada ol Cemre.
Hayır.
Tamam sen ortada ol.
Gel.
İktidar hırsı seni bitirecek.
4 senedir çalışıyoruz. Sen sonra ağlayacaksın. Çıkıp ekranlara zırlama sakın.
Size çok aşk olsun. Ya dayanamıyorum.
Gruba renk katıp grubu güçlendirebilecek bu kızcağız nedense hiç hak etmediği bir muameleyle karşılaşıyor.
Abi bir şey söyleyeceğim. Alsın bırak.
Buradan da mı gideyim?
Git abi, gitsene.
Git, istemiyoruz, istemiyoruz, istemiyoruz.
Hadi git. İstemiyorum.
Buradan da mı gitmemi istiyorsun?
Git buradan da git.
Bu grubunuzda 5. üyeydim ama bana bunu yapıyorsunuz ya.
Anlatırsın sonra çıkıp. Bir ben beşinciydim diye anlatırsın zaten.
Pişman olacaksın, pişman olacaksın.
Çok sert.
Ay.
Çok sert.
Evet çok sert, çok sert.
Çok sert, evet çok sert, hadi.
Sen de çok kötüsün. Çünkü hiçbir şey yapamıyorsun, tamam mı?
Şişkosun sen, şişko.
Şişko.
1.50, 1.51, 1.52, 1.53.
Topuklu, topuklu ayağında.
El
Şimdi siz karar verin. Kendilerine adeta bu kıza nispet yaparcasına hepsi adını uygun gören bu grup acaba hepsi mi? Yazık. Çok yazık.